Ee, öyle çok insan vardır. Öyle olunca mekanik olarak o e, kendini ilah gibi görür. Yani çok büyük, çok yüce görür. İnsanların en akıllısı görür. Münafıklar da olur bu. Kendini ilahlaştırır. Allah'ı eleştirir, peygamberi eleştirir. E, müminlerin ileri gelenlerini eleştirir. Müslümanları dağıtmak ister, İslam'ı durdurmak ister. Ve bunun için de çok şeytani örnekler vermeye başlar. Allah onun için diyor, bak onların diyor nasıl örnekler vererek saptıklarına bir bak diyor Allah. Ee, onun için böyle tipler sürekli örnekler ve misaller vererek, zırvalayarak o aşağılık ve ahlaksız felsefelerini muhafazaya çalışırlar. Ama şuur açık olmaz. Yani kapalı şuurla bunu yaparlar. E, müminler de o kapalı şuurlu ama e, şeytani yetenekli olan kişilere karşı akıl geliştirince e, mükemmel bir akıl, e, mükemmel bir e, analiz gücü meydana gelir. İşte o zaman e, Müslümanın e, o üstün zekası, üstün aklı küfre galebe eder, münafıklara galebe eder. Yoksa öbür türlü Müslümanda bir atıllık ve atalet olabilir, durgunluk olabilir, onu kırar.